Uşak ilimizin merkez nüfusu iki yüz elli bin olup yılda yaklaşık dört yüz, dört bin beş yüz civarında düğün ve nişan merasimi düzenlenmektedir. Uşak Belediye Meclisi dört dokuz iki bin yirmi dört tarihinde üç yüz on yedi sayılı kararında Uşak mücavir alanları içinde faaliyet gösteren düğün salonlarının iki yüz elli metre yarıçaplı alanda yerleşik konut alanı varsa düğün salonlarının açık kısmı ve kır düğün salonlarının faaliyetleri iki bin yirmi beş yılı içinde durdurulmuştur denmektedir. Bu karar kapsamında on sekiz düğün salonundan on yedi tanesi kapatılır, sadece bir düğün salonu açık kalır. Bunun yerleşik konut alanına mesafesi üç yüz metredir. Peki size soruyorum, bu düğün salonu kime aittir? Tabii ki C H P'li Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım'a aittir. Bu haksız rekabet değil de nedir? Böyle adaletsiz bir karar olur mu? Herkesi kapat, kendisininki açık tut. Buna C H P adaleti diyorlar. Bassın sizin adaletiniz. Bu haksız, haksız uygulamayı yapanları kınıyorum. Kendilerine halkan, halklarımızın...
on sekiz düğün salonundan on yedisi kapanıp da açık düğün salonları bir tek benimki kaldığını ifade etmenizden dolayı, yalan ve yanlış beyanı verdiğinizden dolayı sizi tüm Uşaklı vatandaşlarıma özellikle belirtmek istiyorum. Bundan sonra doğru bilgiyi benden almadan ulusumuzun kanunlarının çıkarıldığı, özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok önemli bir süreç olan iki bin yirmi beş yılı bütçesi görüşülürken böyle boş yere milletin gündeminde boş, e, zamanını alıp da böyle yanlış beyanatlar verme.